Ondan sonra ben Tanrı'dan istedim. Tanrı da dedi ki öyle uygun değil, böyle uygun. E teşekkür ediyorum. Bu kadar. Bunun için teşekkür ediyorum. Bundan başkası dedi yapmak lazım değil dedi. Söyledi dedi. Yani biz hastamız için oruç tuttuğumuzda anladınız mı? Yani işte vay o kadar oruç tuttuk ya, olur mu Baran abi ya filan. Böyle bir durum yok. Yani o yüzden de siz orucunuzu tutun, gerisini de Tanrı'ya bırakın. Bu kadar. Yani Tanrı sana şöyle bir söz vermiyor çünkü. Sen oruç tut, merak etme hastan iyileşecek. E o zaman kimse ölmezdi. Öyle değil mi? Ben düşünsenize ayak basacak yer olmazdı. Şimdi diyorlar dünyada sekiz milyar var. Herhalde olurdu sekiz yüz milyar ki o zaman da zaten nefes alacak yer kalmaz. Herkes birbirine yapışmış bir vaziyette. O yüzden de yani Tanrı'nın işini biz bilemeyiz. Ondan dolayı Tanrı diyor hastan için oruç tutabilirsin. Tuttum. Efendim bir halkın günahı için oruç tutulabilir. Yani yaşadığınız yerdeki halkın bol bol günahları var. Görüyorsunuz. Bunun için oruç tutabilirsin diyor Tanrı. Yine aynı şekilde. Bunun için oruç tutabilirsiniz. Kendi öz günahın için oruç tutabilirsin ama yanındaki arkadaşın için yok. Burayı iyi anlayalım diye söylüyorum özellikle. Çünkü bazen bunu yapmak isteyen, bak şimdi halkın dedim, halk başka bir şey. Ama yanındaki arkadaşın iyi ben gideyim kumar oynayayım oynayayım, zavallı metanetle oruç tutsun. <laughs> Hayır ben gideyim kumar oynayayım oynayayım metanetle oruç tutsun. <laughs> Yani böyle şey var mı? O yüzden de Tanrı diyor ki kendi günahın için oruç tutabilirsin. Derim ki Tanrım beni bu günahtan kurtar ya. Ben bu günahtan kurtulamıyorum, zayıfım, ne bileyim yani iradem yok, bilmem ne filan. Yani bir türlü beceremiyorum yani. Bunun için de oruç tutmak istiyorum Tanrım. Sen de benim bu orucumu kabul et. Bu orucuma göre de bana biraz yardım et. Çünkü biliyor musunuz Tanrı yardım ederse yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sonuçta sizi yoldan çıkartanı da Tanrı yarattı biliyorsunuz değil mi? Haberiniz var yani. Yani onu durdurabilir Tanrı. Ama bu size bağlı. Yani Tanrı onu zevk için durdurmuyor, siz eziyet çekin filan böyle bir şey yok. Çünkü Tanrı'nın verdiği bir söz var. Bir insan yaratalım, kendimize benzer, kendi suretimizde olsun dedi. Bu da demek oluyor ki o insanın özgür iradesi var. E şimdi sen özgür iradenle kurtulmak istemediğin bir şeyi Tanrı niye senin önünden çeksin? Çektiği zaman sen kukla oluyorsun. Sen Tanrı'ya benzer olmuyorsun ki. Otomatikman kukla oluyorsun. Niye? Tanrı sana istersen günah işletiyor, istersen işletmiyor. İstersen seni mutlu ediyor, istersen mutsuz ediyor. O zaman Tanrı kendine benzer bir insan yaratmış olmuyor, kukla yaratmış oluyor. E ki benim Tanrım yalancı değil.
Hayır, hiçbir zaman yalan söylemez. Tanrım benim ne yaptı? Kendine benzer bir insan yarattı. O yüzden de müdahale etmiyor zaten. Ama sen dersen ki ne olursun bana yardım et bilmem. O zaman diyor bu adam istiyor ama gücü yetmiyor, buna yardım edebilirim. Ve o zaman ediyor. Anladınız mı? Yani kendi günahınız için oruç tutabilirsiniz. Yanınızdaki arkadaşınız için değil. Kimse kimseyi kurtarmayacak. Haberiniz olsun. Tamam. Kurtaracak olsaydı Davut oğlunu kurtarırdı. Anladınız? Kurtaracak olsaydı İbrahim oğullarından altı tanesi, yedi tanesini kurtarırdı. Kurtaracak olsaydı İshak oğlunu kurtarırdı. Değil mi? Esav'ı kurtarırdı. Yani öyle bir kurtarma sohbetini artık bir kenarlara bırakın. Birilerini kurtarma sohbetini. Siz kimseyi kurtaramazsınız. Adam kendi kararını verirse kurtulacak zaten. Merak etmeyin. Siz sadece onun kurtulabilmesi için onun için dua edersiniz ki ruhu güçlensin, biraz daha böyle mücadeleci olsun. Ben şöyle bir şey söylemedim. Kimse bunu yanlış anlamasın ki. Yani işte adamın birisi günah işliyorsa bırakın da gebersin. Hiç, ben böyle bir söz söylemiyorum. Ben söylüyorum ki onun için dua edebilirsiniz. Ama ben onu dua ettim, kurtardım. Yok öyle bir şey. Sen kimseyi kurtardın falan yok. Dua ediyorsun, o adamın ruhu güçleniyor. Öyle dersen sen hem İbrahim'e haksızlık etmiş olursun. Hem İshak'a haksızlık etmiş olursun. Hem Yakup'a haksızlık etmiş olursun. Hem Davut'a haksızlık etmiş olursun. Hem Süleyman'a haksızlık etmiş olursun. Çünkü bu adamların çocukları hepsi kötü işler mi yaptılar? Yani bu adamlar çocukları ya bırak ölsün gebersin mi dediler zannediyorsunuz? Dua etmediler mi zannediyorsunuz çocuklarına? Veyahut da nasihat vermediler mi zannediyorsunuz? Evladım yapma böyle şeyler, güzel değil olmaz demedi mi zannediyorsunuz koskoca Tanrı adamı? Ya da Tanrı'nın önüne çıkıp yalvarmadığını mı düşünüyor zannediyorsunuz? Tanrım bu benim çocuk niye böyle ya, bunu bir düzeltebilir misin bir zahmet dediğini düşünmüyor musunuz? Siz olsaydınız yapmaz mıydınız? Yapardınız değil mi? Onlar da yaptılar. Ama çocuklar istemiyordu. Adam ne yapsın? Çocuklar kurtulmak istemiyordu. Yani çocukların niyeti bozuk. O yüzden de yani şunu düşünme. Ya bazen bunu yapan insanları görüyorum. Bu da çok şey oluyor. Karşı taraftaki insana ve Tanrı'ya büyük haksızlık, hakaret oluyor. Aslında hakaret gibi oluyor. Çünkü niye? Ya